Yüzüm gülüyor benim.
Sana kitleyeceğim abi, kusura bakma. Yani ne kadar pislik var.
Kripto kumar değildir.
Bir tane çıkarttı, onu da çaktı millete.
Tek adı finansal özgürlük.
Yani 80 katı kar koydu. Bu ne demek?
Eksi 90'lardayım.
Çok beklersiniz diyor yani.
Vermeden almak bedava peynir.
60x 70x yapıyor. O bölgede kedi köpek yok.
Bal tutan parmağını yalar.
O yüzden şu an bütün işlemler hep karlı geliyor.
Kar cebe yakışıyor.
Ufak bir sızı hissediyorum.
Sorun değil. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Öncelikle değerli takipçilerimize, genç dostlarımıza, kardeşlerimize şunu belirtmek isterim. Bir önceki videoda size söylediğim gibi bir otelin restorantında çekim yapacaktık ama zamansal bir sorun yaşadığımız için bugün kardeşim, değerli kardeşim Ferit'i yine kendisi kadar çok sevdiğim Casa Merida'nın sahibi Gökçe'nin mekanında ağırlıyoruz. Biz de zaten sürekli buraya geliyoruz. Dolayısıyla mekanımız güzel diye düşünüyorum kardeşim. Keyfin yerinde mi?
Abi gayet güzel ama sen sanki bu gidişle bana hiç yemek yedirmeyecekmişsin gibi geliyor.
Kardeşim şimdi her videoda yemek yersek, içersek, bir de şimdi eksiye de düşmüyorsun. Allah'tan yüzüm gülüyor benim.
<laughs>
Trade'de de biliyorsun herkes özellikle bekliyordu 3. seriyi. 3. serimizde de bugün çok güzel bir mekandayız. Şimdi nasıl başlayalım?
Abi nasıl başlayalım? Yani yine her zamanki gibi kaptan sensin. Dümeni sana bırakmak isterim. Yani sen nasıl diyorsan yine başla.
Eyvallah. Bu arada şunu söylemek isterim. Çok güzel geri dönüşler aldım. Geri dönüşlerin birçoğunda inanılmaz doğal, kendilerinden insanların bir şeyler bulduğu videolar konseptinde hazırlanmış dediler. Siz beni çok mutlu etti. Dolayısıyla biz neysek ekrana da değerli takipçilerimize, dostlarımıza onları gösteriyoruz. Arkadaşlar bunlar çok çalışılmış senaryolar değil. Zaten bu tarz videoları hazırlarken belli bir senaryo üzerinden, kurgu üzerinden oluşturamazsın. Çünkü bir zemin oluşturuyoruz. Diyoruz ki bugün sohbetimiz spontane olsun. Sen sor, ben cevap vereyim. Ben sorayım, sen cevap ver. Dolayısıyla birkaç uyarı da aldım. Onu da belirteyim sana kardeşim. Dediler ki madem trade yapıyorsunuz, iyi de trader olduğunuza inanıyoruz ki sen zaten ustasın. Neden trade'i tamamen açarken ekrana vermiyorsunuz diye bir de eleştiri geldi. Buna ne diyorsun?
Abi olması gereken ne? Elektrik varsa bir manası kalmaz.
Haklılar. Başarı olmaz değil mi? Şimdi biz videonun başından itibaren sonuna kadar ekranın köşesine size yaptığımız trade ile ilgili aktif işlemi koyacağız. Bu işlemde artı da olabilir, eksi de olabilir. Bu sefer sen belirle, ben trade açayım.
Abi işlemi şimdi ben bulacağım yoksa? Sen
Sen bana söyle, ben bulayım. Şimdi usta sensin, ben şimdi hemen stopa girermişim ikinci dakikada.
abi hep böyle ağır toplar atıyorsun üstüme. <laughs>
Sen bana o zaman şöyle yapalım kardeşim. Müsaadenle, ben çünkü genelde şöyle yapıyorum. Önemli olan şudur. Nasıl rahat hissediyorsanız kendinizi onu yapmak zorundasınız. Ben mesela trade araştırmalarını hepsini laptop'tan yaparım ama işlemlere telefondan girerim.
Müsaaden olursa bugün işlemi ben açıyorum.
Top.
Uygun mudur? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Her şey
Hesabı da işlemi de tabirde olmasın sana kilitleyeceğim abi, <laughs> kusura bakma.
çok çalışılmış bir şey değil. Bu arada şöyle bir bilgi vermek isterim. Genelde birçok web sitesinin arasında geçiş yapıyorlar trade yaparken. İşte RSI'lara bakıyorlar, ATR'lere bakıyorlar ya da diğer yardımcı araçları kolaylıkla bulabilecekleri web siteleri arasında geçiş yapıyorlar.
Tamam.
Bunun daha kolay bir yol olduğunu söyleyelim. TradingView'de istersen bunu da sabitlenmiş bir link olarak işlemleri nasıl kolay girilir, işlemler nasıl bulunur? Örnek veriyorum, genelde traderların takip ettiği şeyler kanallardır, RSI'dir, ATR'dir, MACD'dir. Bunları TradingView'de çok kolay konfigüre edebiliyoruz. Bunu ayrı bir video olarak sabitlenmiş linkte paylaşalım.
Tamam.
Uygun olur mu kardeşim?
Yani anladığım kadarıyla şey diyorsun, TradingView entegrasyonunu gösterelim.
Evet.
O zaman ben de bununla ilgili bir video çekeyim. Yine her zamanki gibi bu videonun sağına soluna bir tarafına sabitleyelim.
Süper olur.
Arkadaşlar önerilen video olarak ulaşabilirsin.
Süper. Dostlar challenge gibi olacak ama tabii ustanın yanında challenge de nasıl yapılır onu da bilmiyorum.
Estağfurullah.
Benim klasik bir taktiğim var. Ben bütün takip ettiğim coinleri genelde TradingView'de sağda özel bir bölüme atıyorum. Oradan en çok yükselenler ve en çok düşenler diye ayırt ediyorum. Dolayısıyla RSI dolgunluklarını, doygunluklarını çok rahat bulabiliyorum. Mesela ben şöyle baktığım zaman çok fazla mesai harcamama da gerek yok. Hatta bir saniye. Şöyle yapabiliriz. 1000 dolar 10x bir işlem açayım.
Tamam.
İşlem ekran kaydını alayım. Ekranın köşesine video sonuna kadar bunu sabitleyelim. Uygun olur mu kardeşim?
Her zaman yaptığımız şey zaten.
Eyvallah, süper. Şimdi biz normal hayatta da böyle yaşıyoruz ama değerli takipçiler şöyle soruyor. Ya siz fake mi yapıyorsunuz? İşte sahte hesaplarla mı açıyorsunuz? İşlemi açmıyor musunuz? Fotomontaj mı, video montaj mı diyorlar. Bunun önüne geçmek için şimdi ben açıyorum. Müsaadenle kardeşim.
Ha, tanınmayınca mecbur öyle diyorlar yani.
Şu anda benim gördüğüm kadarıyla aşağıda bir FVG oluşmuş. Tabii ki biliyorsunuz. Trader olmak hava durumu yorumcusu olmaktan farklı bir şey değildir. Biz sadece grafikleri okuyoruz, görüyoruz ve tahmin ediyoruz. Dolayısıyla ben aşağıda bir fiyat boşluğu görüyorum. Daha doğrusu FVG görüyorum. Bu FVG'ye göre bir düşüş olabilir düşüncesindeyim. Şu anda 0.48 116'lardan bir short işlem gireceğim. Rakamına kadar verdik. Hatta hızlı olsun diye market giriş yapıyorum. Rakamı da 10.000 dolar olarak belirliyorum. 1000 dolar 10x, 10.000 dolar shortumuz hayırlı olsun. İşlemi girdim.
Hayırlı olsun.
Zaten ekranın köşesinde göreceğiz.
Bunu konuşmadık. Bir önceki yerde zararı ben sana yazıyordum.
Evet. Şimdi ben sana yazacağım.
Ha. İşin diye gelir.
Bak daha stop koymadım bile.
Kapı da yakın da hani.
Kardeşim şimdi bakarsan lik oluruz, bir pump gelir.
Ben gidiyorum abi.
Yok seni bırakmam şimdi, sen baş konuksun. Kardeşim pump demişken bu Solana ağıyla alakalı ne düşünüyorsun? Şimdi meme tokenlar çıktı, çok büyük patlamalar oldu. Pump fun var.
Evet. Abi şimdi şöyle, Pump Fun dediğimiz şey Solana'dan bağımsız bir şey. Yani Pump Fun'ı Solana nezdinde değerlendirmek istersek <laughs> yani ne kadar pislik var.
Çöpçü, bu sokağın pisliği ne böyle? Hı? Hiç süpürdüğün yok.
Süpürdüm hanımefendi, bakın.
Pislik olarak bu var yalnız.
Ne kadar işe yaramaz çer çöp proje var. Hepsi Pump Fun'da. Bu neye sebep oldu? Hızlı para kazanma isteği insanlardaki bütün dürtüleri ortaya çıkarttı. Bu biz ilk Bitcoin'i alıp sattığımız zaman Tor browser üzerinden ister istemez Tor linklere vesaire gidiyorduk. Yani Deep Web'deki videolara ulaşıyorduk. Yine aynı şekilde insanlar canileşti. Yani insan psikolojisini ve algısını almadığı her şeyi para kazanmak uğruna şu an Pump Fun'da gerçekleştiriyorlar. Bu da son anda bir depreme sebebiyet verdi ama dediğim gibi hani bunun Pump Fun Solana'yla bir alakası yok. Sadece Solana ağını kullanan bir gem fırlatma rampası. Bununla ilgili Avax'ın var, Bellum Exchange, Tron'unki var, Solana'nınki var. Bunlarla da ilgili bir video yapalım. Yine dediğim gibi bir video hazırlayacağız. Gem proje nasıl yaratılır Solana, Tron, Avax ağında, ekosisteminde? Bunlar nasıl satılır? Nasıl listelenir? Bunlarla ilgili video yapacağız. Yine bu videonun sağına soluna bir köşesine önerilen video kısmına koyacağız.
Eyvallah.
Ve bunun çok ciddi alması gerektiğini düşünüyorum ben. Geçtiğimiz günlere bir deneme yaptık. Çok sevdiğimiz bir abimizle Twitter'da. Şu an projesi 80x'te. Yani 80 katı kar koydu. Bu ne demek? 2 AVAX alan kişinin şu an 160 AVAX parası var.
Çok ciddi rakam.
Yani bayağı ciddi.
Bu arada Pump Fun'dan konuştuk. Solana derken ya bu Ethereum'a ne diyorsun? Son zamanlarda bir sürü haber çıkıyor ama senin fikrin nedir? Bu Vitalik'e ne diyorsun kardeşim?
Ben Ethereum'a güvenmiyorum abi. Sebebi şu. Vitalik sakat. Yani harbiden sakat. Yani Vitalik'in montajda bu videonun sağına soluna koyalım Vitalik'i tanımayan arkadaşlar için. Vitalik Ethereum'un kurucusu. Böyle bir adama bilmiyorum yani koyun kuzu emanet edilmez. Milyonlarca dolar emanet etmeye hiçbir manası yok. Birinci büyük ayıyı Luna getirmişti. İkinci büyük ayıyı büyük ihtimal Ethereum getirecek. Ben Vitalik'e güvenmiyorum. Yani Vitalik dediğimiz adam sakatın teki abi. Bildiğin ucube gibi bir adam. Ben ona güvenerek nasıl yatırım yapayım?
Doğru. Tabii ki senin düşüncelerine saygım sonsuz. Yükseliş derken, pump derken, boğa derken şey ne diyorsun? Herkes konuştu. İşte Bitcoin 100 bini kırdı, geçecek. Yeni ATH seviyeleri. All time high demek. Değerli dostlar, bazı terimleri kullanırken size de açıklama gereği duyuyoruz. ATH yani ATH demek all time high demek. Yani zaman şu mevcut zamanda gelmiş olduğu en yüksek nokta demek. Bu hususta da 100 bin doları geçeceği söylendi. Çok ciddi long pozisyonlar alındı vadeli bölümünde. 100 bini geçmeyeceğini biz zaten söylemiştik. Ona göre pozisyonlarımızı short'a almıştık. Sen ne düşünüyorsun kardeşim bu Bitcoin'in düşüşüyle, düzeltmesiyle alakalı?
Böyle şimdi hem paradan konuşuyoruz hem de mekan ambiyansı. Ben gittikçe kuruluyorum böyle.
Rahatına bak kardeşim. Mekan bizim. Mekan dostumuzun mekan.
Kul akıl küpü böyle. <laughs> Ne düşünüyorum söyleyeyim abi ben sana.
Söyle kardeşim.
Şimdi daha önceki boğalarda da ATH'ler hiçbir zaman tam sayıyı sevmedi. 69.800'den döndü, 73.800'den döndü, 56.400'den döndü. Buradaki yatırımcının psikolojisi neydi biliyor musun abi? 100 bine gelsin shortlayayım veya 100 bine kadar long tutayım. 75 bine kadar long tutayım. Bu tam sayı yasası dediğimiz bir kavram var. ATH'larda bu tarz projeler hiçbir zaman beklentiyi karşılamıyor. Ve işin en garibi market maker bizim elimizi görüyor. Sen 100 bin bekliyorsun ama yani bir dönemler Muazzam bir bakanımız vardı. Çok beklersiniz diyor yani.
Çok beklersiniz.
<laughs> Doğru. Çok beklersiniz. Hani ben de büyük ihtimal gibi olacağım. 100 bini getirecekler ama o 100 bin bizim beklediğimiz 100 bin olmayacak. Yani direkt kırıp geçeceği bir 100 bin olur getirirlerse bile. Ama bizim beklentilerimiz de hiçbir zaman olmayacak. Marketin bir dengesi var. Market maker ne taraf işine gelirse o tarafa götürecek.
Doğru söylüyorsun. Zaten şöyle, şunu da düzenlememiz gerekiyor. Değerli dostlar, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Türkiye'de aktifte 15 milyon plus, yani 15 milyondan daha fazla bir kripto yatırımcısı var, takipçisi var. Şimdi bunların birçoğu bilinçli, birçoğu, daha doğrusu yarısından fazlası bilinçsiz, daha az kesimi, azınlık kesimi bilinçli. Dolayısıyla bizim bu video serisini yapmamızdaki temel amaç herkesi bilinçlendirmek. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kripto kumar değildir. Yüksek kaldıraç kumar değildir. Kumar olan sizin kendi yaklaşım tarzınızdır. Siz bu işleme nasıl girer, siz bir işleme nasıl giriyorsanız, siz işlem hakkında ne düşünüyorsanız, nasıl işlem açıyorsanız ve psikolojinizi, risk yönetiminizi yapamıyorsanız, dolayısıyla bu o sizin işleminizi kumara döndürüyor diye düşünüyorum kardeşim. Onun dışında bahsettin ama bu şu andaki yeni trend meme tokenlar biliyorsun.
Evet.
Yani hatta geçenlerde bir çocuk çıkarttı biliyorsun. 30 bin doları gördü, hemen sattı.
Arkasından Sorry diye bir tane çıkarttı, onu da çaktı millete.
Yani bunun önüne geçilemez. Bu kumar mı ya da buna bakış açın nedir kardeşim?
Yok, bu kumar değil, bu bir çeşit şey. Az önce bahsettiğimiz platformlardan kaynaklı bu. Fırlatma rampalarından kaynaklı. Normalde bir proje çıkarttığınız zaman belirli bir tokenomisi olur. Bu tarz fırlatma rampalarında işte Pump.fun, Bellum Exchange vesaire bu tarz fırlatma rampalarında tokenomi olmuyor. Token çıkarırken siz de aldığınız kadarına sahip oluyorsunuz. İnsanlar aldıkça sizin elinizdeki değerleniyor ve doğal bir Giza dediğimiz market oluşuyor, market maker'lık. Katlanarak gidiyor bileşik faiz şeklinde. Ben 2 Solana'lık aldım. Sen 2 Solana'lık aldın. Başka birisi 2 Solana'lık aldı. Proje direkt 60x falan yapıyor. Yani o kadar yükseliyor. Marketin de kendi içerisinde dinamiklere göre botlar falan devreye giriyor. 60x, 70x yapıyor çok hızlı bir şekilde. Yine aynı şekilde çok hızlı düşüyor. Yani bir kere her şeyini kazanan olduğu gibi bir kere her şeyini kaybeden de oluyor.
O zaman şey de yapabilir miyiz kardeşim? Bununla alakalı insanların daha rahat anlayabilmesi, değerli takipçilerin daha rahat anlayabilmesi için açıklayıcı, güzel, kısa bir video hazırlayalım istersen. Sabitlenmiş linkte bunları paylaşalım. Çünkü değerli takipçiler, burada yapmak istediğimiz şey şu. Biz günlük hayatta neysek, biz zaten bu mekana geliyoruz. Biz bu mekanda yemek yiyoruz veya diğer mekanlarda kahvemizi içiyoruz. Bizim Ferit kardeşimle yapmaya çalıştığımız şey aslında size finansal özgürlüğün kattığı en büyük avantajları tanıtmak. Yani biz sadece lüks mekanlarda çekim yapmıyoruz. Bakın ilk videomuzda da söyledik. Doğal ortamda da çekim yapıyoruz. Bir otelde de yapabiliyoruz. Yarın bir uçakta da yapacağız. Bir yurt dışı gezisinde de yapacağız. Dolayısıyla bunların hepsinin tek adı finansal özgürlük. Finansal özgürlüğe sahip olduğunuz zaman bunları yapabiliyorsunuz. Çünkü herhangi bir saatimiz yok. Bağlılığımız yok.
Abi sen biraz da kendi adına konuşuyorsun. Ya benim açımdan öyle bir şey yok. Şimdi ben Urfalıyım. Ben Şanlıurfa 1 liraya dürüm yedim Balıklı Göl'ün arkasında arkadaşlar. Balıklı Göl'ün hemen arkasında Köfteci Abdullah var. 1 liraya dürüm satıyor. O bölgede kedi köpek yok. Artık ne eti onu bilmiyorum. Hani orasına karışmam. Yani tamam, mekanlarımız güzel. Bence bir bölüm de orada çekelim.
Tamam, çekelim.
Gidelim.
Balıklı Göl'e de gideriz kardeşim.
Gidelim. Biz küçükken nenem falan Hazreti İbrahim mağarasında bize toprak yedirdi abi şimdi. O yüzden şu an bütün işlemler hep karlı geliyor.
Yok, sen bereketli adamsın kardeşim. Senin kalbin de temiz. Senin işlemlerini hep başarılı gidiyor. Takip ediyoruz zaten. Zaten bizim kendi linklerimizi de videoya yerleştiriyoruz. Siz oradan değerli takipçiler bizi ve dostlarımız bizi takip edebilirsiniz. Yine dediğim gibi yani bu videonun temel amacı insanlara bir şey öğretmek. Bir şey kazanmaktan ziyade kazandıklarımızı sizinle paylaşmak. Bu arada işlemi merak ettim. İşlemi bakayım mı?
Bak bakalım.
Zaten değerli takipçiler ekranda görüyor ama ben de kendi merakıma yenileyim. Evet, çok güzel. İnanılmaz güzel gidiyor. Eksi 90'lardayım şu anda.
Bakabilir miyim abi?
Tabii ki eksi 90'lardayım şu anda.
Evet.
Artık para cebimden çıkacak gibi. Hadi hayırlısı.
Ben yavaştan kesici derici ne varsa hazırlayayım da abi.
Zaten çok güzel bir söz var kardeşim. Arkadaşlar unutmayın. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Dolayısıyla çalışmak zorundayız. Çabalamak zorundayız. Çalışırken, çabalarken kaybedebiliriz. Kaybetmeden kazanmak yok biliyorsunuz. Vermeden almak Allah'a mahsus. Dolayısıyla biz demek ki sen kazandıracaksın, ben kaybedeceğim. Birbirimizi dengeleyeceğiz kardeşim.
Olmadı şimdi be.
Şimdi yapacak bir şey yok. Ben şimdi eksiye gittim. Eksi 90, 100, 250'ye kadar yolu var kardeşim.
Ufak bir sızı hissediyorum abi ama nerede hissettiğimi söylemeyeceğim. <laughs>
Ya sen şimdi akşam <laughs> bir işlem açarsın, onu kapatırsın. Başka ne yapalım mesela? Video çok keyifli. Video serisi de çok hoşuna gitti insanların. Ne söyleyelim insanlara anlayacakları dilden ne söylemek istersin?
Ya abi şöyle, traderlarla ilgili mesela söylemek istediğim bir atasözü olsaydı mesela bu kardeşim tüm traderların alnına yazılması gereken dediği şey ne abi? Var mı öyle bir atasözü?
Valla var ama biraz absürt olduğu için şimdi şey yapmak da istemiyorum. Hani çok dillendirmek de istemiyorum onu. Videonun başından beri ben böyle çok ağzı kapalı bir profil çizdim. Onu daha sonra söyleyebilirim ama hani traderlarla alakalı tatlı bir şey söyleyebilirim diyeyim sana. Çünkü şimdi sevenimiz sövenimizden daha fazla.
Evet.
Dolayısıyla hepsinin kalbini almak adına bal tutan parmağını yalar. Yani bu şu demek oluyor kardeşim.
Evet.
Sen şimdi trade yapıyorsan buradan bir kazancın vardır. Dolayısıyla bu kazancın tadını çıkartmak zorundasın. Ha bu arada ne traderlar var. Yani şimdi bazı basın yayın kuruluşlarında da bazı kişiler var. Şöyle diyorlar işte sürekli biriktirmelisin, sürekli biriktirmelisin. Ne zaman yiyeceğiz?
Doğru.
Şimdi sen söyle. Sürekli biriktirirsen ne zaman yiyeceksin? O yüzden 3 tane trade şekli vardı kardeşim. Benim öğrendiğim ki senin de defaatle söylediğin. Arkadaşlar bir al satçı vardır.
Bir al bekle satçı vardır. Bir tane al bekleci vardır. Şimdi al bekleciler trader değildir. Onlar yatırımcı profilidir. Dolayısıyla ben al satçıyım. Al bekle sat bana çok uymuyor. Yani swing trade dediğimiz aslında cümleleri de biraz, aslında terimleri de biraz Türkçeleştirmek gerekiyor. İnsanların daha rahat anlaması için. Çünkü sürekli İngilizce terimler kullanıyoruz. Biraz kendi dilimizde biraz söyleyelim diye düşünüyorum.
Doğru.
Ben al satçıyım kardeşim.
İnatlaşmamak lazım. Karı gördün, cebine koyacaksın.
Kâr cebe yakışır.
Bu sektörde inatlaşmayacaksın. Çünkü elimizi her zaman görüyorlar ve birileri sürekli ciddi manada bizim donumuzun peşinde. Almaya çalışıyor. Onun senin altından almaya çalışıyor. Hani şeyde sıkıntı olmasın. Sen çok presentable bir adamsın abi, özür diliyorum ama benim tabirlerim böyle. Biz geceleri Afgan kovalayan adamlarız abi sen de. Şimdi sen de burada.
Utandım diyeceğim şimdi kardeşim. Ama dediğine katılıyorum. Bak bir sıfırdan büyüktür. Burada netiz. Dolayısıyla kar cebe yakışır. Yani karı gördüğünde zaten biz hem sohbet ediyoruz. Kendi günlük hayatımızın rutinlerinden bahsediyoruz size. Bu arada da trade ile ilgili nasıl trade yapılır, trading kolaylıkları, inceliklerinden size bazı örnekler vereceğiz. Hem ilerleyen videolarda hem sabitlenmiş linklere trade nasıl yapılırla alakalı bazı tiyolar vereceğiz. Burada her şey yolunda değil mi?
Abi 10 numaraya yeni gelin gibi.
Beğendin mi?
Bu hesap kitleyeceğim kombine abi.
Kardeşim valla hem eksiği kitleyeceğiz gibi hem hesabı kitleyeceğiz gibi sana.
Porsiyonları da küçültmek lazım abi. Şimdi abi sen onu bunu bırak. Bizi getirin güzel mekana. Bugün hesabı da işlemi de bana kilitledin. İşlemimiz ne durumda? Sen bana ondan bahset.
Vallahi kardeşim şimdi bir dakika. İşlemi açalım. Bakalım. Zaten şu anda değerli takipçiler, kardeşlerimiz işlemi görüyor.
Bakabilir miyim?
İşleme bakmasam daha iyi olur.
Allah sana bakayım.
Ama 250 dolar stopumuz var dedik ya. 250 dolar stop olmadık. Şu anda baktığın zaman gördüğünüz üzere 110 dolar civarında bir eksimiz var. Kardeşim benden değerli değil diye düşünüyorum yani 110 dolar.
Yok abi, olur mu iş?
Bak işin güzelliği bu.
Gözüm bir bıçağa gidiyor, bir sana gidiyor öyle.
Kardeşim burada şey de yapabilirdik. Yani burada sürekli artıları gösterebiliriz. Artı kazançlarımız var. Yüksek ya gerek yok. Şimdi biz neyse koyuz.
Doğru.
110 dolar şu anda kaç yazıyor? 110 dolar eksimiz var. Sorun değil. Niye sorun değil? Çünkü para benim cebimden çıkmıyor. <laughs> Ferit'in cebinden çıkacak.
Benim için sorusun. Hangi kameraya bakıyor? Çek kardeşim beni çek. Hangi kameraya bakıyorsun? <laughs> Vallahi bir doktorun abi.
Şimdi müsaadenle 110 dolar da kapatıyorum kardeşim.
Belki döner abi.
Ama videoyu da sonlandıralım. Karnın acıkmadı mı?
Karnım acıktı.
Hesap sen ödeyeceksin ya.
Burada yemeğimizi <laughs> yiyelim. Ondan sonra eve gidelim. Şu söz verdiğimiz videoları çekelim.
Tamam.
Onları da edit hepsine bağlayıp bir de adam mümkünse selamlaşmayalım abi.
Gel kardeşim. Valla değerli dostlar şu anda marketten kapanış yapıyorum. Dediğim gibi gönlüm rahat. <laughs> Para benden çıkmayacağı için. 114 dolar da kapattım.
Evet.
Şimdi konfirmeyi verdik. Okey. Şimdi şöyle pozisyonu taşısaydık. Yukarıdan ekleme yapsaydık. Bekleseydik. Biraz swing moduna dönüştürseydik kesinlikle düşerdi. Çünkü aşağıda ciddi bir boşluk var ama işin esprisi burada. Video boyunca biz bu işlemi göstermek istedikse Stop olduk diyeyim. 100 küsür dolarda kapattık. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Yemekten sonra purumuzu içiyoruz.
Ben yediğimi yedim abi az önce, Allah razı olsun. <laughs>
Afiyet olsun diyorum kardeşim o zaman. Teşekkür ederim. Kesene bereket Ferit abi.
Ne demek abi?
Bir dahaki videoyu nerede çekiyoruz?
Abi Antalya'nın dışına çıkalım bu sefer de.
Ve mümkünse sen işlem açma diyorsun değil mi?
Sıkıntı yok. Açarız. Yine açarız. Bu sefer kaçarım hani.
O zaman seni kaçırmadan gönlünü hoş edecek şekilde nerede açalım? Antalya'nın dışına çıkacaksak şehir dışı.
Gönlümü hoş edecek şekilde açarsak sıkıntı yaşayabiliriz. <laughs> O yüzden.
Şimdi evli barklı adamlarız kardeşim.
Yani İstanbul'daydım.
Tamam.
Birkaç dostumuz vardı. Onları da ziyaret ederiz.
O zaman şöyle yapıyoruz değerli dostlar. Biz bir dahaki videoyu eğer bir aksilik olmazsa, biliyorsunuz ufak bir aksilik yaşadık. İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da Boğaz manzaralı bir yerde. Şimdi ilk iki videoda hesap bendeydi ya. İstanbul'da hesabını sana yüklüyoruz. Anlaştık mı kardeşim?
Kalbim.
Tamam. Kalbine bir şey olmaz kardeşim. Değerli dostlar, genç arkadaşlar, takipçilerimiz dördüncü video, özür dilerim. Dördüncü videoyu İstanbul'da çekiyoruz. Takipte kalın. Bu videonun karını da Ferit abi 1000 dolara tamamlayacak. Onu da daha önce kazandığımız 3000 dolara ek olarak çekilişte siz değerli takipçilerimize paylaşacağız.
Biz sözümüzün arkasındayız dediğimiz gibi kâr da etsek, zarar da etsek öğrenci kardeşlerimize gerekli bursu sağlayacağız. Bu işin esprisi her ne kadar para kıymetli olsa da, aklıma geldikçe gözlerimde olsa da abimden kıymetli değil. En azından şimdilik ikinci işlemde telafi ederiz.
O zaman teşekkürler. O zaman videomuzu sonlandırdık. Ben de keyif promu yakayım kardeşim.
Yak abi.
Her zaman gibi rutinimize bağlayalım.
Bir de üstüne keyif sigarası içecek.
Vallahi ben de istemezdim de eksi olsun. Yapacak bir şey yok. Hızlı açtık ama çok analiz yapmadık. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Senin canın sağ olsun, buradan bir çay içersin.
Eyvallah. Vallahi ben şimdi promu içiyorum kardeşim. Eyvallah. Şu yemeği de söyleyelim.
Geçen sefer diyorsun ya şunun ismi Katır. Ben de Urfalı'nın verdiği şey var ya, katırla ne alakası var diyorum. Meğersem İngilizce kesmek <laughs> anlamında katır ya.
Birtan kardeşim, misafirperverlik için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Vallahi yemekler falan çok lezzetliydi.
Görüşürüz. Kendine Görüşmek üzere abi.
Çok keyifliydi.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben acayip keyif aldım. Sen aldın mı kardeşim keyif?
Keyfi bir tek sen aldın abi. Benim canım yanıyor.
Eyvallah. Boş ver, bir işlem daha açarız kazanırız kardeşim. Hadi gidelim.
Eyvallah abi, yolun açık olsun.
Ayrılıyor muyuz?
<laughs> Görüşürüz abi.
İyi. Selametle kardeşim.